Amerika Birleşik Devletleri'nde seçmenler bir sonraki başkanını seçmek için 5 Kasım'da, yani Salı günü sandık başına gidiyor. 4 yılda bir düzenlenen seçimde daha fazla oy almak seçimi kazanmak için yeterli değil. Önemli olan daha fazla delegeye ulaşmak. Peki bizim için karmaşık sayılabilecek bu sistem nasıl işliyor? Gelin yakından bakalım. Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık seçimleri geleneksel olarak her 4 yılda bir Kasım ayının ilk pazartesi gününden sonraki salı günü yapılıyor. Ülkedeki seçim sistemi en fazla oyu alanın değil, en fazla delegeye ulaşanın kazandığı ve bu imkanı tanıyan Seçiciler Kurulu, yani orijinal adıyla Electoral College yöntemiyle çalışıyor. 50 eyaletle başkent Washington DC'yi temsilen toplam 538 delegeden oluşan Seçiciler Kurulu adı verilen sistemde her bir eyaletteki delege sayısı o eyaletin Senato ve Temsilciler Meclisi'ndeki üyelerinin toplamına eşit oluyor. Yani bu sistemde bir adayın başkanlık için gerekli 538 sayısına ulaşmak için yarıdan bir fazlası olan 270 delegeye ulaşması yeterli. Seçiciler Kurulu'ndaki delege sayısı ise eyaletin nüfusuna göre belirleniyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin en kalabalık eyaleti Kaliforniya en çok delegeyi çıkarıyor. Aynı seçim sistemi kapsamında eyaletlerde yarışı kazanan aday o eyaletin tüm delegelerini alıyor. Kazanan hepsini alır. Winner take all the system adıyla anılan bu kural o eyalette kaybeden adaya verilen oyları yok saydığı için de tartışma konusu. Hatırlayalım. 2016 yılında Hillary Clinton aslında oyların daha fazlasını almıştı. Hem de 2,8 milyon daha fazla oy. Ancak kritik eyaletleri kaybettiği için delege sayısında Donald Trump'ın gerisinde kalmıştı. Bu da yarışı kaybetmesine yol açmıştı.